Yaşadığımız sel felaketinde kaybettiğimiz köprümüzü tekrar geriye kavuşturulması için bu köprünün ciddi bir hizmet ettiğini, Zeytinli mahalle halkımıza ve sanayi esnafımıza ciddi bir hizmet ettiğini göreve geldiğimiz günden bu yana sözlü uyarılarda bulunduk, yazılı uyarılarda bulunduk. Bu köprünün aciliyeti olduğunu söyledik gerekli ilgili kurumlara. Bize gelen yazıda devlet su işleri biz bu köprüyü yapacağız ama şu anda tasarruf tedbirlerinden dolayı yatırım programını aldık ama ne zaman olacağı belli değil diyor. Biz de bu köprünün ne kadar hayati önem taşıdığını gerek esnafımız gerek Zeytinli halkımız adına ne kadar önem taşıdığını vurgulamak için bugün de burada toplanalım. Birlikte topladığımız imzaları arkadaşlarımız imzalar toplamışlar. Mahalle muhtarlığımızın öncülüğünde, sanayi esnafımızın öncülüğünde imzalar toplamışlar. Bize dediler ki köprünün başından bir ses getirelim. Biz de ses getirelim ki sesimizi duyuralım diye buraya geldik. Sizlerle birlikte burada buluştuk. Sağ olun. Zamanını ayırıp buraya geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu duyarlılığınızdan dolayı.
Başkanıma Zeytinli Mahallem'de imza kampanyası oluşturduk Sıtkı babamızla birlikte. Ben de mahallem ve esnafımın mağdur olduğunu düşünerek başkanıma bu imzaları mağduriyetimi gidersin diye teslim ediyorum.
Evet. Ben de muhtarımızdan mahallemizin mağduriyeti, esnafımızın mağduriyetini dile getiren yazının altındaki imzaları ilgili kurumlara, başta kaymakamlığımız olmak üzere devlet su işlerine ileteceğim. Konunun takipçisi olacağım. Çünkü bu yıllardır hizmet veren bir köprümüz, bunun acil nasıl bir önem taşıdığını, Zeytinli'miz ve esnafımız açısından nasıl ciddi bir önem taşıdığını işte bu imzalarla da arkadaşlarımıza ileteceğim. Konunun takipçisi olacağım.
Sağ olun başkanım.
Kızılay İş Merkezi'nden topladığımız imzaları size sunuyorum.
Zeytinli halkı ve Sanayi esnafımız, Kızılay sanayi esnafımız.
Esnafı.
Başkanım, bu da Zeytinli halkının toplamış olduğu muhtarımızla beraber imzalarımız.
Evet. Yani yapılmayacaksa da bu enkazın buradan kaldırılması gerekir.
Kaldırılması lazım. En azından
Bunu da dile getirirsek arkadaşlara ileriye dönük bir tehlikenin de önüne geçmiş oluruz. En azından bir taşkın tehlikesinin önünü açmasını sebep olacak bu enkazın buradan kaldırılması konusunda da bir talepte bulunacağız en kısa sürede.
Evet. En güzel önce o kalksın.
Yazın da yoğun olan trafiği bir nebze burası rahatlatacak, paralel bir yol olacak.
Evet.
Tıkanıyor aşağısı.
Kesinlikle.
Buradan hem Zeytinli'ye hem Kızılkeçili'ye geçiş noktasıdır burası.
Şimdi Zeytinli, Kızılkeçili, Dallas bölgesindeki esnafın işte oradaki küçük o toptancı esnafları var. O esnafların ulaşımını sağlayan bu çok aciliyetli bir yol.
Ana arter burası.
Eskiden beri kullanılan, öteden beri kullanılan bir yol. Esnafımız ciddi anlamda, halkımız ciddi anlamda bu köprüden dolayı mağdur durumda. Mağduriyetin ortadan kaldırılması için öncelikle bu enkazın yaşanacak bir Afette bir taşkına sebep olmaması için bu enkazın da kaldırılması yönünde, devamında da hızlı bir şekilde köprünün yapımı konusunda bu dilekçeleri ilgili yerlere iletip konunun takipçisi olacağız. Evet, bir de sadece bu yol sanayi ve Zeytinli'nin mağduriyeti, Zeytinli'nin aşağıya ovaya bağlantısını da bu yoldan şimdi ana yol kullanıldığında tehlike de arz ediyor. Çünkü traktör, iş makinesi gibi araçlarla çiftçi dostlarımız, arkadaşlarımız ulaşımını sağlıyor arazisine. Ana yola çıktığında ana yolda trafikte de tehlike de arz edecek şeyler meydana geliyor. Bu o yönden de bu köprünün aciliyetinin ya olmazsa olmazımız diyebiliriz tabii ki.
Olmazsa olmazı yani buranın bu. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Evet arkadaşlar.
Sağ olun.